Amerika'nın Maryland eyaletinde yer alan Baltimore'daki Francis Scott Key Köprüsü, Singapur bayraklı kargo gemisinin çarpmasının ardından yıkıldı. 3 kilometre uzunluğundaki köprü çökerken söz konusu anlara ilişkin görüntüler sosyal medyada birçok kullanıcı tarafından paylaşıldı. Yetkililer nehre düşen en az 7 kişi için arama kurtarma çalışmaları yürütüldüğünü duyurdu. Maryland Ulaşım Birimi tüm trafiğin yönlendirildiğini bildirdi. Yangın botu operatörü Andrew Doyle yaşanan olayı "Bir kargo gemisi Baltimore'daki Key Köprüsü'ne çarptı. Köprünün bir kısmı çöktü. Birden fazla itfaiye ve polis botu yola çıktı" ifadeleriyle anlattı. Sosyal medya platformu X'te paylaşılan bir videoda yerel saatle 01.30 sıralarında büyük bir geminin köprüye çarptığı, batmadan önce alev aldığı ve pek çok aracın suya düşmesine sebep olduğu görüldü. Maryland Ulaştırma Kurumu da X hesabından yaptığı paylaşımda I-695 Key Köprüsü'nde yaşanan olay dolayısıyla ilk istikamette tüm şeritler trafiğe kapatılmıştır ifadelerine yer verdi. Associated Press haber ajansına konuşan Baltimore İtfaiye İletişim Direktörü Kevin Cartwright, olay sırasında aralarında bir traktörün de olduğu çok sayıda aracın köprünün üzerinde olduğunu, olayla ilgili yerel saatle 01.30 sıralarında 911'e ihbarlar gelmeye başladığını bildirdi. Cartwright, "Şu anda odak noktamız bu kayıp kişileri kurtarmak" dedi. Kaç kişinin olaydan etkilendiğini söylemek için çok erken olduğunu aktaran Cartwright, bazı araç ve yüklerin köprüde asılı durumda olduğunu anlattı.